İyi Parti Vekilimiz, İYİ Parti İl Başkanımız.
İyi misiniz? Nasıl keyfiniz? Sağ olun. Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim.
Başkanım merhaba.
Başkanım tekrar.
Merhaba.
yetmişlerde işçi emeğiyle alınan bir tesis, gıda üzerine kurulan tesis. Yalnız bin dokuz yüz doksan dörtlerde bu kimya sanayine geçti. Şu anda faal bir fabrika. on yılda atıl bir fabrika. Bildiğimiz gibi Türkiye ekonomisini sanayiye değil betona yönelik bir ekonomi götürdükleri için bu işletmeler kapandı. Biz de ortak arkadaşlarla bir çalışma yaptık. Bu tesisi Kırşehir Tarım ve Hayvancılık'ta bayağı ciddi mesafe kat etmiş bir iş. Ülkenin şu anda gıdaya ihtiyacı var, dünyanın gıdaya ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Bölgemizde hayvancılık ve tarım geliştiği için bu tesisi aldık. iki yüz bin metrekareye yakın bir alan, yaklaşık on bin metrenin üzerinde bir kapalı alanı var. Bu tesisi tekrar ülke ekonomisine kazandırmak için e, süt işleme tesisleri, bakliyat, et işleme tesislerine döndürüp ve burayı da ülkemizin ihtiyacı olan, belediyelerimizin ihtiyacı olan gıda yatırımı için bir adım attık.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
E, bunu da sizden görüştüğümüzde de dün geçerken bir bakalım dedik.
Evet, evet, evet.
İstersen tesisimizin yan yerleri var, bir bakarız. İstersen basında bir...
Şöyle başkanım, hayırlı olsun. Bir kere çok özel bir iş yapmışsın. Ee, hani yörende bulunan böyle bir sanayi tesisini daha ileriye taşımak adına hem de güncel ihtiyaçlar üzerinden planlama yapmışsın. Heyecan duy- duyulan bir iş yani. Hani e, dün hatta anlattıktan sonra birkaç kişiyle paylaştım. Ee, övgüyle paylaştım. Yani çok kıymetli bir iş yapmışsınız. Şimdi tabii temelde böyle bir ziyaret programda yoktu ama Kırıkkale'ye gideceğimiz için hazır yol üstündeyken bir de biz hissedelim. Görünce daha da iyi hissettik. Şimdi biz İstanbul sizinle ne yapabiliriz? Bu işi sıkı bir masaya yatıralım. Ee, nasıl bir işbirliği, sonuç alıcı nasıl bir şeyler yapabiliriz? Sizinle beraber oturup çalışır, buna çok akılcı bir yolculuk tanımlarız diye düşünüyorum. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Çok değerli bir iş yapmışsınız.
Bu yan taraflarda mı dahil?
Evet.
iki yüz dönüm arazi.
Hepsi. iki
iki yüz dönüm,
Tabii ben, ben,
yüz dönüm çok.
ticari Fethi abi.
ben hani plan
Değil mi?
Evet, yeni
kotesine baktım, sıkı bir şeyi var, arazisi var ya.
Evet.
Bir de ce-, yola da cepheli bir yer.
bin üç yüz metre cephesi var.
Yani yola da cepheli bir yer. Ee, muvaffak olacak bir iş bu. Biz de yanındayız başkanım. Bir, bir, buna bir heyet yollayalım. Sizinle burada bir çalışsınlar.
Teşekkür ederim. Yarın e, Mansur Bey e, de uğrayacaktı ama Yozgat üzerinden gitti. Yarın onun ekibi geliyor.
Güzel.
Sizin ekip de geldiği zaman bir ortak toplantı yapalım.
Tamam. Ve yarın olamayabilir ee, ama siz zaten siz bir koordinasyon kurarsınız.
Artık siz ne zaman karar verirsiniz?
Ankara'dır, İstanbul'dur ya da başka yerlerdir. Yarın buna entegre olmak istediğinde bir model oluştururuz orada.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bir işbirliği modeli.
Türk, Türkiye'de ilk olacak. Zaten diğer il belediyelerimiz de
Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Bizler de ilçeler de alırız.
Fethi abi de tabii ilçelerde.
Ya, İlçeler de alırız.
Başarılar dileriz.
Başarılar diliyoruz.
Tabii tabii tabii. Hem ülkemizin insanı üretecek, kazanacak, hem büyük şehirler sağlıklı ürünlerle tanışacak. Yolculuğumuz o. Ee, vekilim biz müsaade.
Valla biz de teşekkür ederiz geldiğiniz
Güzel hocam.
Tamam, çok teşekkür
için.
Yani kurban
ederim.
Yani gerçekten Kırşehir'in böyle bir tesise ihtiyacı var.
olayım.
Çok ciddi anlamda burası da bir de istihdam alanı olacak.
Yüzde yüz.
Bizim hani böyle bir alana ihtiyacımız var.
Yani
Çok işsizimiz var, onun için başkanım gerçekten de desteğinizi bizden esirgemeyin.
yani e, açık söyleyeyim şey hani böyle bir yer ya ben alamıyorum bu paraya sen al dese ben bayıla bayıla İstanbul'a alırdım yani.
<laughs> Evet. Evet.
Onun için muazzam bir iş yapmış başkanımız.
Hayırlı olsun ha.
Eline yüreğine sağlık.
O, o da ticaretten geliyor biz gibi.
Hayır, espri olarak söylüyorum ee, ama çok güzel bir iş olmuş. Bence Kırşehir halkı bununla gurur duyacak bir yere gelir.
İnşallah. İnşallah.
Evet, Fethi abi daha tecrübeli başkanım da biz daha e, kredi falan çekmedik. Hep belediyenin öz kaynaklarını kullanarak gidiyoruz.
Helal olsun.
Yaklaşık aldığımızda iki milyon dolar civarında para ediyordu. Biz büyükşehirden veyahut da ilçe belediyelerimizden, il belediyelerimizden para falan istemiyoruz. Sadece bu tesisi ortak işbirliği
İşbirliği.
Tabii
Tabii tabii
için.
tabii.
tabii.
İşte böyle bir tesis kapalı alanlı.